Ta dağdan taş getirmemiş, kerpiç dökerek kerpiç duvarlarla konutlarını yapmışlar tabii.
Hı. Evet.
Aynı zamanda iklime de uygun onların. Yani pencereleri gayet küçük. Ondan sonra havalıklı, şeyleri kerpiç olduğu için duvarları kalın.
Hı.
İşte kışın sıcak, yazında serin olabiliyor.
Serin tutan evler.
Yönü çok iyi kullanıyorlar. Yani güney, kuzey batıdan esen rüzgara muhakkak iki yönden açıyorlar ve klimatize ediyorlar doğal olarak. Havalandırıyorlar ve serin tutmasına sağlıyorlar.
Peki geçmişte aslında şaşırtıcı da değil mi hocam?
Çok güzel.
Bu kadar bilgi sahibi olmaları, geçmişte yaşayan insanların. Deneme yanılma yöntemiyle mi yapıyorlar?
Yöntemiyle gayet tabii, yani mimarlığa bakarsak mimarlık insanlığın ayrılmaz ve en önce öğrendiği meslek.
Hı hı.
En azından bir mağarayı genişlettikleri zaman tabii insanlar öyle tarif ederler. Bir işte mağaralara sığındık, sonra da büyüdük.
Hı hı.
Mağaralara sığmadık. Sığmayınca başka yerler aramaya başladık ve bu gereksinim, konut gereksinimi böyle başladı.
Evet. Hı hı.
Ve o başlangıç içerisinde de tabii ki mimarlığın bu kadar eski olması açısından ve bir de insanlığın ayrılmaz parçası olması nedeniyle çok iç içe yaşayarak geliştik yani.
Hı hı.
Çok ama yapı son süreçte endüstriyel yapım sistemine geçtik. Yani bir otomobilin üretim mazisini düşünürsek çok kısa.
Hı hı.
100 yılda belirli bir yer. Ama bir konutun veyahut da mimarlığın ürettiği konut veyahut da idare binası, çarşı merkezlerini düşünürsek insanlık tarihi boyunca var. Yani 10 bin yıllık bir meslekte ama çok ağır işlemişiz.
Evet.
Hep doğal malzeme kullanmışız ve doğal malzemelerle inşa etmişiz ama son süreçte daha çok kozmotik şeyde böyle birleşik malzemeler, suni malzemeler, yapay malzemeler kullanarak örneğin daha otomobile yakın binalar yapmaya başlamışız.
Hı.